Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yine bir coğrafya dersiyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, ekonomik coğrafya ile devam edip Türkiye'de sanayi konusunu işleyeceğiz. Sanayiye bakacağız değerli arkadaşlar. Sanayi ham maddeyi enerji kullanarak mamul maddeye çevrilmesidir. Yani ham maddeyi işlenip işlenilebilir hale getirmesidir sanayi değerli arkadaşlar. Ancak Türkiye'de sanayiyle ilgili çok karıştırılan bazı kavramlar var. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin sanayileşme hızı Avrupa sanayileşme hızının altında mı üstünde mi? Üstünde değerli arkadaşlar. Dikkat, Avrupa'nın sanayileşmesi gittiği yere kadar gitmiş mi? Evet. Bizimki ona yetişsin diye hızlı bir şekilde hareket ediyor. O zaman Türkiye sanayileşme hızı Avrupa sanayileşme hızının üstündedir. Ancak Türkiye'de sanayileşme düzeyi Avrupa sanayileşme düzeyinin altındadır. En gelişmiş sanayi kolu tekstildir arkadaşlar. En yaygın sanayi besin sanayisidir ve Türkiye'de sanayinin en büyük problemi sermaye eksikliğidir değerli arkadaşlar. Peki bir yerde sanayinin gelişebilmesi için birçok faktörden bahsedeceğiz. Ancak bizim ülkemizde sanayide de avantajımız var. Ucuz iş gücü arkadaşlar. Ucuz iş gücü ülkemizde yaygındır ve sevgili dostlar, ama bu işçilerin içerisinde kalifiyeli eleman bulmak zordur. Peki Türkiye'de sanayinin kurulması için nelere ihtiyacımız vardır? Bazen soru geliyor. Hangisi sanayinin gelişmesi için etkili olan faktörlerden biridir veya değildir diye sorular geldiğinde kıymetli arkadaşlar bitki örtüsünü almıyoruz. Kimi alacağız? Ham madde sanayinin olmazsa olmazı. Değerli arkadaşlar, ulaşım, üretilen ürünü bir yerden başka bir yere taşımak için kullanılır. Enerji, bütün sanayilerin enerjiye ihtiyacı var. Pazarlama, ürettiğin ürüne alıcı bulma. Değerli arkadaşlar, sermaye, para, bir de iş gücü, çalışabilecek eleman. Yani sanayinin gelişebilmesi için gerekli olan şartları bu şekilde elde edebiliyoruz. İlk olarak sanayinin kurulması için gerekli unsurlardan ilki kim olsun? Ham madde. Ham madde bizim ülkemizde çok da sorun yok. Yani birçok üründe ham maddemiz fazladır. Ancak bizde hangi ham maddeler az? Genellikle tropikal bitkilere ya da tropikal iklime uyum sağlamış olan tarım ürünleri veya bitkiler bizim ülkemizde azdır. Doğalgaz, petrol, kömür bunlar zaten biliyorsunuz bize yeterli değildi. Dışarıdan aldık. Hocam soru böyle mi geliyor? Hayır. Hangi sanayi kolu veya hangi yerde kurulan sanayi çabuk bozulduğu için ham maddeye yakındır?
Ya da hangi sanayinin ya da hangi ham maddeyi taşıma maliyeti yüksek olduğu için sanayi ona yakındır? Veya hangi sanayi tesisi ham maddeye yakın olmak zorunda değildir? Bir kere ham maddeye yakın olan sanayiler için şu cümleyi söyleyelim. Bütün yağ fabrikaları, bütün bitkisel yağ fabrikaları ham maddeye yakın olmak zorundadır. Örneğin zeytinyağı, örneğin ayçiçek yağı, örneğin mısır yağı. Bunların tamamı ham maddeye yakın olmak zorundadır. Başka, salça ham maddeye yakın olmak zorundadır. Evet, siz bir değerli arkadaşlar yatırımcı olsanız, kıymetli dostlar, salça fabrikasını kurmak isterseniz siz salçayı Antalya'da mı Ardahan'da mı kurarsınız? Antalya'da. Neden? Çünkü sen zaten üretim yeri burası mıdır? Evet. Yani Akdeniz kıyılarında yaygın mıdır? Evet. Ham maddesi burada fazla mıdır? Evet. Fabrikayı burada kurduğun zaman çok fazla domateslerin bozulmadığını, fire oranının düşük olduğunu görürsün. Ancak sen Antalya'dan değerli arkadaşlar Ardahan'a domates taşısan zaten yarıdan fazlası yolda bozulur gider, fire oranı artar. Değerli arkadaşlar, konserve, et süt ürünleri, içki sanayileri, şeker fabrikaları, çay fabrikaları, bunların tamamı çabuk bozuldukları için kime yakın olmak zorundadır? Ham maddeye yakın olmak zorundadır. Bir diğer değerli arkadaşlar, ulaşım maliyeti yüksek oldu diye ham maddeye yakın olan sanayilerimiz var. Örneğin değerli arkadaşlar, unlu mamuller veya unlu gıdalar buğdaydan mı elde ediliyor? Evet. Peki buğday ağır bir unsur mudur? Evet. Bir yerden bir yere taşımaya çalıştığında maliyeti ne olur? Yüksek olur. O zaman değerli arkadaşlar, unlu mamullere dikkat. Çimento fabrikaları, kağıt fabrikaları ağaç kütüklerinden yapılıyor değil mi? Peki o ağaç kütüklerini ne yapmamız lazım sevgili arkadaşlar? Ağaç kütükleri bir yerden bir yere taşıdığımız zaman maliyet yüksek olur. O zaman ağacın en fazla olduğu bölge hangisi? Karadeniz. O zaman Karadeniz'deki kağıt fabrikalarının tamamı ulaşım maliyeti fazla olmasın diye ham maddeye yakındır. Cam, porselen, termik santrallere dikkat. Sevgili arkadaşlar, bunların tamamı maliyeti yüksek oldu diye. Ancak sevgili arkadaşlar bakın, rüzgar enerjisi, jeotermal, hidroelektrik, güneş enerjisi, bunların tamamı zaten yenilenebilir enerji kaynakları değil miydi? Evet. Yenilenebilir enerji kaynaklarının tamamı ham maddeye yakın olmak zorundadır. Bakın, bu başlık altında olanların ham maddeye yakın olma sebebi kesinlikle ve kesinlikle çabuk bozuldukları için değil, taşıma maliyeti yüksek oldukları içindir değerli Arkadaşlar bir diğeri arkadaşlar yine ham maddeyle devam edeceğiz. Ham maddeye yakın olmayan sanayi kuruluşları. Bazı sanayi kuruluşlarımız var. Ham maddeye yakın olmak zorunda değil. Peki Türkiye'de tütünün en fazla üretildiği il Adıyaman değil miydi? Evet. Peki Adıyaman'da üretilen tütünü İstanbul'da, İzmir'de, Kayseri'de, farklı farklı yerlerde ne yapabiliyoruz? İşletebiliyoruz. O zaman demek ki tütün ham maddeye yakın olmak zorunda değildir. Tekstil ham maddeye yakın olmak zorunda değil ve otomotive dikkat edin. Türkiye Cumhuriyeti'nde otomotiv sanayinin hiçbiri ham maddeye bağlı değil. Çünkü Türkiye otomotivi dışarıdan alıyor parçaları bütünleştirip montajlayarak sevgili arkadaşlar araç haline getirebiliyoruz değerli dostlarım. Unlu mamulleri aramak isteyen bir kişi sizce Karadeniz kıyılarına mı gider, içeriye mi gider? İçeri. Çünkü kime bağlı? Buğdaya. Şeker fabrikaları, şeker sanayileri. Güneydoğu'nun dışında bütün bölgelerimizde şeker var mıydı? Var. Çimento çok önemli. Türkiye'nin bütün kıyı bölgelerinde, Türkiye'nin bütün illerinde çimento fabrikası vardır değerli arkadaşlar. Çay, Doğu Karadeniz mi, Batı Karadeniz mi? Doğu önemli. Konserve, yine seracılığın yaygın olduğu alanlarda, özellikle Antalya, özellikle arkadaşlar İzmir, özellikle Adana, Bursa çevrelerinde yaygındır. Et ve süt ürünleri sanayisi nerede var? Bütün büyük şehirlerin etrafında et ve süt ürünleri fabrikası var. Bir de sevgili arkadaşlar mera hayvancılığına bağlı Erzurum ve Karadeniz'in doğusunda yaygın olarak olduğunu unutmayacağız. Değerli arkadaşlar bir diğer ham maddeye bağlı sanayimiz bitkisel yağlar. Edirne'de ayçiçek vardı, doğru mu? Tekirdağ'da, Kırklareli'de bunlarda ayçiçek vardı. Peki Bursa, Balıkesir, İzmir, Aydın zeytin fabrikaları mı vardı? Evet. Kilis'te zeytin fabrikası mı vardı? Evet, bunları bileceğiz. Tütün sanayilerini Simbat diye kodlamamız vardı. Tekrar söyleyeceğim. Petrol rafinelerine baktığımız zaman nereye gidiyorduk ham maddeye bağlı? Neresiydi sadece? Batman petrol rafinesi olduğunu bileceğiz. Bakın aşağıda iki tane uyarı var. Bu iki tane uyarı şu ana kadar anlattıklarımın tamamını özeti. Genel olarak ham maddesi çabuk bozulabilen ve taşıma maliyeti yüksek olan sanayi tesisleri ham maddenin yakınında kurulur. Unutma. Türkiye'de ham maddesi en fazla olan sanayi kolu değerli arkadaşlar besin ve dokuma sanayisi olduğunu unutmayacağız. Ulaşımın sanayi üzerinde etkisine baktığımız zaman sanayinin vazgeçilmez en önemli unsuru hangisi? Ulaşım. Peki ulaşım dağlık engebeli yerlerde nasıl? Az. Örneğin Hakkari yöresinde, Doğu Karadeniz'de, Menteşe yöresinde, Tekke Taşeli'de sanayi nasıldı? Az. Sebebi aslında ulaşım maliyetinin orada yüksek olmasıdır. Peki Sanayinin en geliştiği bölgemiz hangisiydi? Marmara. Marmara'da karayolu, demiryolu, deniz yolu, hava yolu, bütün ulaşım sistemleri geliştiği için ticaretin de sanayinin de geliştiği bir bölgemiz haline gelmiştir. Ancak şuna dikkat edelim. Türkiye sınırları içerisinde ticarette en fazla sanayide ve ticarette kullanılan ulaşım karayoludur. Türkiye'nin dışarıda, yani yurt dışı sanayi ve ticarette en fazla kullandığımız ulaşım sistemi ise deniz yolu ulaşımı olduğunu ileride de anlatacağız. Enerji kaynakları değerli arkadaşlar, enerji bize yeterli mi? Hayır. Dışarıdan alıyor muyuz? Evet. Para harcıyor muyuz? Evet. O zaman enerjiyi dışarıdan geliyor, bize yeterli değil ve biz enerjiye ne kadar para veriyorsak, yani ithal ettiğimiz enerjiye ne kadar para veriyorsak o parayı sanayiye de yansıtıyoruz. Yani sanayideki ürünün pahalı olma sebeplerinden bir tanesi de enerjiye ödenen paradan kaynaklandığını da mutlaka ama mutlaka bilmemizde fayda vardır. Sermaye en büyük sorundu. En büyük avantajımız ise iş gücü olduğunu söylemiştik sanayi için değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Tabii sanayinin bir yerde gelişebilmesi için sanayideki ürünün soğutulması ve insanların ihtiyacını karşılaması için mutlaka ama mutlaka su olmazsa olmazıdır değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Bizim üniversitede akademisyen hocalarımız vardı, sanayi coğrafyasını anlatırken şöyle derdi: su hiçbir şeye değeri yoksa da oradaki işçiler mutlaka ama mutlaka elini yıkamak için de kullanılır. Onun için su kesinlikle sanayide vazgeçilmez önemli unsurlardan bir tanesi olduğunu söyledik değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, bir diğer kısım Türkiye'de sanayi kollarının coğrafi dağılışına bakacağız. Besin sanayisi, dokuma sanayisi, maden sanayisi, makina, toprak, orman ürünleri, içki ve kimya sanayisi. Aslında bunların çoğunu ben size anlattım değerli arkadaşlar. Mesela sanayi neye bağlı gelişir? Ya tarıma bağlı, ya hayvancılığa bağlı, ya madene bağlı gelişir. Ben tarımı da, hayvancılığı da, madeni de size anlattım mı? Evet. Aslında sanayi bundan önce öğrendiklerimizin kısa bir tekrarı olacaktır değerli arkadaşlar. Bir kere şu cümlede anlaşalım. Bütün besin sanayileri ham maddeye yakın olmak zorundadır. Örneğin besin sanayisinden bahsedeceğiz. Un ve un mamulleri tamamı ham maddeye yakın mıydı? Evet. Peki ham maddeye yakınsa un ve un mamulleri Karadeniz'de mi yaygın? İç Anadolu'da mı? İç Anadolu'da. Neden? Çünkü İç Anadolu'da buğday üretimi çok yaygındır değerli dostlar. Et ve süt ürünleri değerli arkadaşlar. Bunlara baktığımız zaman et ve süt ürünleri bir kere Türkiye'nin bütün büyük şehirlerinde var mı? Evet. Bir de mera hayvancılığına bağlı hem Doğu Karadeniz hem de Erzurum, Kars'ta yaygındır. Bunları zaten biliyoruz. Peki ham maddeye yakın olmak zorunda. Et ve süt ürünleri çabuk ne oluyordu? Bozuluyordu arkadaşlar.
Geldik. Şeker fabrikası mı? Şekeri anlattım size. Şekeri tarım konusunda anlattım değerli dostlar. Türkiye'de şeker tarlalarının olmadığı tek bölge Güneydoğu Anadolu. Kıyılarda yoktu. Neden? Çünkü ekonomik değeri yüksek olan ürünler tercih ediliyordu. Peki şekere baktığımız zaman yayılış alanı geniş midir? Evet. Peki dikkat! Şeker tarlalarının yanında boşuna mı şeker fabrikası kuruldu? Hayır. Şeker çabuk bozulduğu için şeker tarlanın yanında fabrika, fabrikanın yanında ise büyükbaş besi hayvancılığı vardı. Onları da size anlattık. İlk şeker fabrikamız Uşak'ta kuruluyor 26'da. Değerli arkadaşlar, ilk şeker üretimi de Alpullu'da yapılıyor 40'lar 50'de. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Peki şeker fabrikalarının yanında besi ağır hayvancılığı vardır dedik. Doğru mu arkadaşlar? O zaman şeker fabrikalarının yanında süt üretimi de vardır diyebilir miyiz? Elbette sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yağ fabrikası 3 gruptan inceleyeceğiz. Ya zeytinyağı, ya ayçiçek ya da pamuk soya mısır yağıdır. Değerli arkadaşlar, zeytinyağı diyorsa Akdeniz ikliminin olduğu yerler mi? Evet. Gaziantep, Kilis'ten başlarım değerli dostlar, Akdeniz kıyısı, Ege, Marmara'ya kadar gidiyor muyuz? Evet. Bunlar zeytinyağı. Ayçiçek yağı en fazla ayçiçeğin üretildiği yer Tekirdağ, Edirne çevresi, Ergene miydi? Evet. Sonra geldik değerli arkadaşlar, pamuk ve mısır yağı da Çukurova'da yaygındır kıymetli dostlar. Hocam pamukta Şanlıurfa birinci, Mısır'da ise Konya birinci. Peki neden bunların yağ üretiminde Adana birinci sıradadır gibi görünüyor? Çünkü Adana eskiden beri tesisler kurulmuş. Bunu da bileceğiz. Konserve çabuk ne oluyordu? Bozuluyordu. Peki bir şey söyleyeceğim. Konserve her mevsim taze sebze meyve biz bulamıyoruz. Bulamadığımız için yaz aylarında ürünü kurutup kış aylarında bunu ne yapıyoruz? Tüketiyoruz. Ancak bir sektör buna zarar veriyordu. Seracılık. Seracılıkta her mevsim taze sebze meyve var mı? Evet. O zaman seracılık bu sektöre zarar veriyor değerli arkadaşlar. Bir diğer kısım. Hangi sektörümüz? Tütün sanayisi. Ya tütüne baktığımız zaman devlet kontrolündeydi. Evet. Tütün devlet kontrolündeydi. Ancak tütünü biz kaliteyi korumak için devlet buna müthiş derecede çaba harcamaya başladı. Arkadaşlar devlet tütüne ne vermiyor? Destekleme vermiyor. Ve tütün sigara fabrikalarını mutlaka ama mutlaka bileceğiz. Hani ben tütünü anlatırken bir kozmetikte tütün kolonyasında bir de nikotinden dolayı insanlar daha çok sigara da kullanıldığını söylemiştim. Peki bakalım Türkiye'de tütün fabrikaları ne şifremiz vardı? Simbat diye bir şifremiz vardı. Simbat'taki S harfi Samsun'u gösteriyor mu? Evet. İ harfi İstanbul'u gösteriyor muydu? Evet. Hatta ben yazayım arkadaşlar. Tütün fabrikalarına Simbat diyoruz. Simbat.
Diyoruz ve değerli dostlar bir önceki derslerimde de anlatmıştım tütün konusunu anlatırken. Samsun var, doğru mu? İzmir var değerli arkadaşlar. İstanbul, Manisa, sevgili arkadaşlar başka Malatya, Bitlis, değerli dostlar Adana ve Tokat'ta vardı. Simbat'ta dikkat edin. Ancak ÖSYM bazen harita üzerinde şöyle taralı alanlar verebilir size. Size diyecek ki şurası, şurayı değerli arkadaşlar Malatya'nın olduğu yeri de verir. İstanbul'u da verir. Değerli arkadaşlar İzmir'i de verir. Manisa'yı da versin değerli kardeşlerim. Harita üzerinde bunların tamamında bak Adana'yı da koysun buraya işte ne olacak? Harita üzerinde gösterilen sanayi sektörü aşağıdakilerden hangisidir? Zaten İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da sanayi tesisleri çok fazla olduğu için karıştırılabilir. Siz nereden yakalayacaksınız arkadaşlar? Bitlis'teki değerli dostlar tütün fabrikasında veya sanayisinde yakalayabilirsiniz. Sigara fabrikası. Bitlis birinci filtresiz sigara vardı. Kamyoncu sigarası olarak da biliniyor. Dokuma sanayisi değerli arkadaşlar en fazla işçinin çalıştığı sanayi sektörü dokuma sektörüdür. Bunu sorularda sorabilir. Deri sanayisine bakacağız. Çok da önemli değil. Deri sanayisi genellikle büyükbaş hayvanın olduğu yer mi? Evet. Yine büyük şehirlerin tamamında ve Doğu Anadolu bölgesinde yaygın. Başka dokuma sanayisi, değerli arkadaşlar dokuma sanayisi ham maddeye yakın olmak zorunda değildir. Şanlıurfa'da üretilen pamuğu Türkiye'nin farklı büyük şehirlerine getirip dokuma sanayisinde kullanıyor muyuz? Evet. Bunları da mutlaka bilmemizde fayda var. Yünlü dokumanın içerisinde halı dokumaya dikkat edeceksiniz. Arkadaşlar halının başkentlerinden bir tanesi Kayseri Bünyan, İzmit Hereke, sevgili arkadaşlar Uşak, Isparta dikkat burası çok önemli. Gaziantep Merinos'un merkezi. Arkadaşlar Merinos üretim yeri olduğu için bize önemlidir dokuma sanayisinde. Yine ipekli dokuma sanayinin olduğu yer, ipek böcekçiliğin üretildiği alana dikkat edin. Bursa, Gemlik çevresine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Maden sanayilerini size defalarca anlattım. Örneğin değerli arkadaşlar, bakırın olduğu yerleri hatırla. Samsun, Elazığ ve Artvin. Hani Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre diyorduk. Bunları bileceğiz. Ferrokrom kaç yerdeydi? Antalya'da ve Elazığ. Antalya'daki ulaşım, Elazığ'daki ise ham maddeye dayalıdır. Konya'da ne vardı arkadaşlar? Seydişehir'de boksit yani alüminyum vardı. Kurşun, çinko zaten her zaman şunu söyledim. Elazığ ve Kayseri kurşun ve çinkoludur. Diğerlerine zaten çok da gerek yok. Bildiğimiz ifadeler, bildiğimiz kavramlar.
Değerli arkadaşlar, otomotiv sanayisinin en güzel geliştiği yerlerden bir tanesi elbet İstanbul, İzmir gibi yerler. Ancak Aksaray'a dikkat edeceğiz. Mercedes'in markası burada. Kamyon da hakeza yine öyle değerli arkadaşlar. Ve bir de dikkat, şurada gemi tersanesi. Ya gemi tersanesi deniz kenarında olacak mı? O zaman deniz kenarındaysa gemilerin bakımının yapıldığı yerin adı tersane mi? Evet. Ya öğretmenim siz oraya bir de değerli arkadaşlar bakın özellikle gemi tersanesinin olduğu yere başka bir yer daha da yazabilir miyiz? Evet. Bitlis'i de yazabilirim. Bitlis. Hocam Bitlis hangi gölün kenarında? Van Gölü. Peki Van Gölü'nde feribotlar var mı? Var. İşte o feribotların bakımının yapıldığı yer Van değil, Bitlis'tir değerli arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk uçak sanayisi Kayseri'deydi biliyorsunuz. Kapattı. Ancak Eskişehir ve Ankara'da sevgili arkadaşlar askeri amaçlı uçak fabrikalarının olduğunu da unutmayacağız. Vagona baktığımız zaman bakın Eskişehir, Ankara'da ne vardı? Lokomotif. Bursa'da Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk tramvayı olarak kabul edilen İpek böcekçiliği olarak bilinen tramvayımız da sevgili arkadaşlar neredeymiş bu da değerli dostlarım? Bu da Bursa'da. Sakarya ve Sivas'ta da tren vagonlarına ait araçların olduğunu bileceğiz. Bazen dikkat, kimya sanayisi. Kimya değerli dostlar genellikle petrol rafinelerinin olduğu bölgelerde yaygındır. Peki petrol rafinerisi Güneydoğu'da var mıydı? Var. İç Anadolu'da, Kırıkkale'de var mıydı? Var. Akdeniz'de, Mersin'de var mı? Var. Ege'de, Aliağa'da var mı? Var. Dikkat! İzmit'te vardı yani Kocaeli'de. Peki Karadeniz'de petrol rafinerisi var mı? Yok. Doğu Anadolu'da var mı? Yok. O zaman petrol rafinerisinin olmadığı yerlerde lastik fabrikaları da yoktur bölge olarak. Dikkat edeceğiz değerli dostlar. Fosfat yani gübreden bahsediyoruz. Türkiye'de fosfatın çıkarılıp işlendiği ilimiz Mardin'in neresi? Mazıdağ. Peki gübre bize yeterli mi? Hayır. Ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. İthal ettiğimiz gübreyi bakın nerede indiriyoruz? Bir, Adana. Çünkü Adana tarım alanıdır. Değerli arkadaşlar İzmir. Kıymetli dostlarım Kocaeli. Değerli canlar Samsun. Bunların tamamı tarım için önemli alanlar olduğu için gübre sanayileri buralarda yaygın olarak kullanılır sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Taşa toprağa dayalı sanayide çimento Türkiye'nin bütün bölgelerinde, Türkiye'nin bütün illerinde, Türkiye'nin bütün kıyılarında çimento fabrikası vardır. Bakın bütün kıyı bölgelerimizde ve kıyı alanlarımızda çimento fabrikası vardır. Tabii çimento değerli arkadaşlar her geçen gün çimentoya olan ilgi ne oldu? Arttı. Peki çimento her topraktan olur mu? Hayır. Bir, killi ve kireçli toprak özellikle tercih edilir. Cam sanayisi. Arkadaşlar lütfen cam sanayisinin ham maddesi Kesinlikle ve kesinlikle, bak bu çok önemli bir detay. Cam sanayinin ham maddesi toprak değildir. Deniz kumudur arkadaşlar. O zaman denize kıyısı olan yerlerde İstanbul'da var mı? Var. Paşabahçe. Arkadaşlar Mersin'de, Samsun'da, Sinop'ta, Bursa ve Sakarya gibi yerlerde çok yaygın olarak kullanılır. Ve arkadaşlar en çok da soru beklediğim yer aha burası, kağıt fabrikaları. Kağıt fabrikalarını ben Türkiye haritası üzerinde kuracağım. Bir yerde kağıt fabrikanın olabilmesi için yağışın olması lazım değil mi? Yağışla birlikte orman olur, doğru mu? Evet. Haydi bakalım Türkiye'de kağıt fabrikalarımız nerelerde yaygındır değerli arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, kağıt fabrikalarından soru bekliyoruz. Kağıt fabrikalarına dikkat. Özellikle sevgili arkadaşlar burada Giresun'un bir ilçesi var. Giresun, Aksu değerli arkadaşlar. Kastamonu, Taşköprü, Köprü. Değerli dostlar, madenler konusunu anlatırken bahsetmiştim. Zonguldak'ta Çaycuma mıydı, Çatalağzı mıydı? Çaycuma değerli dostlar. Türkiye'nin ilk kağıt fabrikası İzmit'te bulunan Seka değerli arkadaşlar. Yine sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, Balıkesir Bandırma'da var. Başka Afyon'un Çay ilçesinde de var. Bakın Afyon'da çay üretimi yok. Çay ilçesinde kağıt üretimi var değerli arkadaşlar. Muğla Dalaman arkadaşlar unutmayın. Mersin Taş ucunda var değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Peki hocam Karadeniz'de yağış var anladık. Değerli dostlar Marmara'da yağış var anladık. Menteşe'de yağış var. Mersin'de de yağış var anladık. Ya çay dediğimiz yer Afyon. Afyon'da niye kağıt fabrikası var? Çünkü değerli arkadaşlar eskiden Afyon'un yüksek yerlerinin olduğu alanda ormanlarla kaplıdır ve bunların birçoğu da şu anda kapalı. Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlarım. Demek ki kağıt fabrikalarıyla ilgili nasıl sorular gelir? Adamlar getirir size bu ilçeleri yazar ve bu ilçelerin olduğu yerde hangi sanayi kolunun daha yaygın olduğuna dair size soru sorabilir değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Tabii sanayi anlatırken bir de organize sanayilere bakacağız. Organize sanayi sayısı Türkiye'de her geçen gün artış gösteriyor. Peki bu organize sanayi bölgelerine baktığımız zaman sanayi kuruluşunun uygun görülen alanlarda belirli bir plan dahilinde yapılmasına biz organize sanayi diyoruz. Yani aslında sanayi şehrin göbeğinde ya da merkezinde değil, şehirden biraz daha uzakta kurulması, şehir planına zarar veremeyecek şekilde bir yerde kurulması gerektiğine inanılan bir düşüncedir. Doğru bir düşüncedir.
Çünkü değerli arkadaşlar eski şehirlerimizin çoğunda, yani 1990'dan önce kurulan şehirlerimizin çoğunda sanayi tesisleri genellikle şehir merkezinin ortasında ve hava kirliliği müthiş derecede artıyor. Bir bu, iki. Bir de sanayiler şehrin bir yönde gelişmesine de zarar verebiliyor. Mesela sanayinin olduğu bir alan, düzlük bir yer ya da uygun bir alan şehrin imarına açılması gerekirken şehir sanayinin olduğu yerden değil, kirlilikten dolayı başka yerlere de ne yapabiliyor? Kayabiliyor. Demek ki şehirlerin gelişim yönüne de etkisi vardır. Peki değerli arkadaşlar, organize sanayi kuruluşlarının etkili olan faktörler nelerdir diye baktığımızda bir, sanayiye uygun alanların yapılması, düzenli kentleşmenin sağlanması, çevresel sorunların önlenmesi, imalat sanayinin belirli bir yönde ve plana göre yerleştirilmesi gibi birçok özellik bunun üzerinde etkilidir. Ve Türkiye'de organize sanayinin en fazla olduğu ilimizi sorarlarsa neresi sevgili arkadaşlar? Bursa değerli dostlar. Tabii bu da sanayide ilkler sevgili arkadaşlar. Siz not alırsınız veya değerli arkadaşlar çalışırken buna da dikkat edin. Tabii not almanıza gerek yok değerli dostlar. Zaten bu konuların tamamının içinde bulunduğu konu anlatımı kitabımız var sevgili dostlar. Video ders notlarıyla uyumludur. Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar, Türkiye'de sanayi konusunu da burada noktalıyoruz, bitiriyoruz. Her şey gönlünüzce, kalbinizce, yüreğinizce olsun. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.